Herkese merhaba. Yine Twitter'da yaptığımız anket üzerine çıkan sonuç R S I ile ilgili bir eğitim talebiydi. Şimdi bugün size R S I'yi anlatmaya çalışacağım. Soru ne? R S I nedir ve nasıl kullanılır? R S I, Türkçe'ye çevrilen indikatörlerden bir tanesi Göreceli Güç Endeksi, Relative Strength Index. Peki nedir göreceli güç endeksi? Bize endeksin gücünü gösterir. Adı da üzerinde. Ne için kullanılır? Endekste bir aşırı alım ya da aşırı satım var mı? Bize bunu gösterir. Buraya kadar hep teorik bilgileri vereceğim size. Birazdan da uygulamalarını göstereceğim zaten. sıfır ile yüz arasında hareket ettiği için şu aşağıda görüyorsunuz. Bir osilatördür. Yani salınım yapar. Sürekli yükselmez hareketli ortalama gibi veya düşmez. sıfır ile yüz arasında hareket eder. Genel bilinen yetmişin üzerine çıkarsa bir aşırı alım olduğunu, yani ilgili yatırım ürününün pahalandığını, otuzun altına inerse de şurası o üründe bir aşırı satış olduğunu, yani ürünün ucuzladığı diye yorumlanır. Bu ürün ucuzlamış diye yorumlanır. Hatta o kadar ileri gider ki bazıları işte yetmişin üzerinde aşırı pahalandığı için satmalısın, bunu bir satış sinyali olarak görür. otuzun altına inerse de almalısın çünkü ucuzlamış diye. Aslında pek de böyle değildir. Birazdan bunu konuşacağız sizinle. Yani bu ezberleri bir tarafa bırakmanızı isterim. Gelelim her zaman yaptığım gibi bu indikatörün mantığını size anlatmaya çalışayım ki belki daha iyi oturur. Birazcık karmaşık anlatım ama, e, size, e, anlatmaya çalışacağım. Göreceli güç endeksi nasıl hesaplanıyor? Pek kullanmayacaksınız belki ama mantığını anlamanız açısından önemli. Buraya şöyle formülize etmeye çalıştım. Göreceli güç diye bir rakamı buluyoruz. O rakamdan göreceli güç endeksini hesaplıyoruz daha sonra. Tabii ki biz bunları yapmıyoruz. Otomatik olarak yapılıyor ama mantığını anlarsak o endeksteki, indeksteki göreceli güç endeksi, R S I'deki yükselişlerin ve düşüşün mantığını anlayacaksınız. on dört günlüktür genellikle R S I. İsterseniz bunu değiştirebiliriz ama çok fazla kurcalamaya burada çok gerek olmayabilir. on dört günlük, on dört periyotluk, özür dilerim bu günlük olduğu için on dört gün diyorum, on dört periyotluk dur. Öyle hesaplanır. Eğer bu haftalıksa bu on dört haftalık, günlükse on dört günlük, işte saatlikse on dört saatlik, on dört periyotluk. Bu on dört periyotluk pozitif kapanışların ortalaması, yani şuradaki noktayı atarken, hadi şuraya bir nokta yapalım ki daha iyi gözüksün. Bakın şuradaki noktayı atarken R S I noktasını çekerken on dört günlük pozitif kapanışların ortalamasını Ve on dört gün içerisindeki negatif kapanışların ortalamasını bize bulmamızı istiyor. Yani bu ne demek? Beyaz mumlar, şuraya göre bakarsanız şöyle yapalım. Beyaz mumların ortalaması, kaç değerlerin ortalaması, siyah mumların ya da renkli grafik kullananlar için yeşil mumların olduğu günlerdeki kapanış ortalaması, kırmızı mumların olduğu günlerdeki kapanış ortalaması. Bu hesabı yapıyor. Göreceli gücü R S, R S I'ın R S'ini, şuradaki R S'yi buluyor. Eğer pozitif günlerin kapanış ortalaması bundan yüksekse, daha fazla pozitif gün kapanmışsa, yani aslında değil mi, yükseliş varsa, pozitif günlerin kapanışlarının ortalaması daha yüksekse göreceli güç de büyük çıkıyor. Daha düşükse, negatif günlerin kapanış ortalaması daha yüksekse bu küçük bir rakam çıkıyor. Birden daha küçük bir rakam çıkıyor. Doğru mu buraya kadar? İkisinin bölünmesi şu daha yüksek olduğu için küçük çıkıyor. Sonra bu göreceli gücü birle topluyor. Yüzü buna bölüyor. Ne çıkıyor ortaya? Eğer pozitif kapanışların ortalaması yüksekse yüksek bir şeyle biri bölüyor. Yüzü yüksek bir şeye bölmüş oluyor. Ve çıkan rakam düşük bir şeye bölmesine göre daha düşük çıkıyor. Öyle mi? Düşük bir şeyi çıkartırsa yüzden de yüksek bir şeyi çıkarmaya göre daha yüksek bir şey çıkıyor. Yüksek bir rakam çıkıyor. Birazcık karışık oldu farkındayım ama pozitif günlerin kapanış ortalaması yüksekse eğer bu rakam düşük. Dolayısıyla yüzden çıkartan rakam yüksek, göreceli güç endeksi yüksek çıkıyor. Bu daha yüksekse şu rak, şu grup, şu grup yüksek, şu düşük, pardon, düşük. Çünkü şu göreceli güç düşük çıkacağı için bu düşük, bölümü yüksek, yüzden yüksek bir şey çıkarsa da göreceli güç endeksi düşük çıkacaktır. Yani mantık şu, yükselen bir şey varsa göreceli güç endeksi yükseliyor, düşen bir şey varsa düşüyor. E zaten fiyatta da biz bunu görüyoruz hocam, ne gerek var şeye o zaman endeksi? İşte burada hassas bir konu var. Evet, fiyatla paralel hareket etmesi lazım. Çok doğru. Fiyat yükseldi mi R S I'nin de yükselmesi lazım. Ancak bu bir osilatör olduğu için fiyat gibi sürekli yükselemiyor, salınıyor sıfır ile yüz arasında. Bir, burası çok kritik. E hani yükseliyordu, yüze geldi mi yüz ona mı çıkacak? Hayır. Evet. İkincisi ise, ikincisi ise göreceli güç endeksi zaman zaman Kısa sürede tepki veriyor çünkü göreceli güç endeksi. Zaman zaman fiyattan önce hareket etmesiyle dikkat çekiyor. İşte burası çok önemli. Tekrar ediyorum, burası çok önemli. Göreceli güç endeksi zaman zaman fiyattan önce hareket ediyor. Bu da bize bazı ipuçlarını fiyattan önce veriyor. Buraya kadar anladıysak eğer, ki anladığımıza eminim. Şimdi hemen şunları kaldırıyorum. Bu kafa karıştıran şeyleri burada birazcık vakit kaybettik biliyorum. Hemen örnekleri dönüyorum. Önce şu göreceli güç endeksini bir toparlayalım. Bunu çizgi yapalım. Hepsini kaldıralım buradan, rahatlayalım. Dedim ya ben yetmiş ile otuz gibi bir sınırlama koymuyorum. Öyle bir şey hani yani çok şartlandırır. Hatta onu neden koymadığımı şurada hemen gösterivereyim size madem. Şurada hemen gösterelim bakın. Neden yetmiş ile otuz gibi bir şeye sınırlamıyorum? Bakın şurası yetmiş ile otuz. Haftalık grafikte daha iyi göreceksiniz. Şöyle haftalık grafik. Bu ne bu? Bitcoin. Her şey için aynı şey geçerli. Bu Bitcoin. Bakın yetmişin üstüne çıkmış. Aşırı değerlenmiş. Öyle mi? Satalım. Öyle mi? Bakın. on bir bin yedi yüz yetmiş. Daha yükselişin başlangıcı burası. Hatırladınız değil mi? Şu yükselişin. Hatta şurada bir direncimiz vardı bizim. Şöyle bir şey vardı. Bu direnci kırdı. Şu yeşil direnci kırdı. Ve yükselişin başlangıcı bu. Hani nerede aşırı alımdı, pahalıydı? Bakın buradan on bir binden altmışlara kadar çıktı, altmış beşlere çıktı, hatırlıyorsunuz değil mi? Demek ki yani buna çok fazla takılmıyoruz. Bu örneği verdikten sonra sevgili arkadaşlarım silelim kalabalığı ve R S I'deki şu yetmiş otuzu bir kaldıralım. Hatta her şeyi kaldıralım R S I'de. R S I bize nasıl kullandığımı göstereceğim size R S I'yi. Ben biliyorsunuz indikatörleri çok fazla kullanmam. Sadece teyit amaçlı kullanırım. Ama ancak indikatörleri kullanmayı seven arkadaşlarım için de indikatörleri anlat, daha doğrusu R S I'yi anlatmaya çalışacağım size. Dedik ki R S I'dan beklenen neydi? Fiyata paralel hareket etmesi. Tıpkı buradaki gibi bakın. R S I'dan beklenen fiyata paralel hareket etmesi. Tıpkı şuradaki gibi. Tıpkı buradaki gibi. Biz ne zaman şüpheleneceğiz R S I'dan? Fiyatta aşırı bir yükseliş olduğunu düşünüyorsak, yani hareketli ortalamamızdan uzaklaşmış olabilir. Veyahut bir direnci yukarı doğru kırmış olabilir veya desteği aşağı doğru kırmış olabilir. Neticede şüphelendiğimiz zaman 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 R S I'dan bir kontrol yapıyoruz. Diyoruz ki burada fiyat tepe yapmış. Şuradan bir çizim aracı alayım elime. Şurada bir R S I tepe yapmış. Şurada. E bu da burada tepesini yapmış. Yükselmiş. Bu da yükselmiş. Çok bir düşüş yok. Yükseliş var. Bu da yükselmiş.
Burada yine yükseliş var. Fakat R S I'de burada bir düşüş var. Gördünüz mü? İşte burada şüphelenme artmaya başlıyor. Şöyle işaretleyelim. R S I düşerken fiyatta bir yükseliş var. Artık bize diyor ki burada bir uyumsuzluk söz konusu. Yani R S I desteklenmiyor. R S I fiyattaki yükselişi, sadeleşsin diye şunları siliyorum. Önümüze sadece vaka kalsın. Evet, şurası. Şunu da silelim, tepeleri. Şimdi dikkatimizi çektikten sonra şuradaki sadece uyumsuzluğu size göstereceğim. R S I fiyattaki yükselişi desteklemiyor. Dikkatli olmalısın. Dik-, hemen satalım. Hayır, dikkatli olmalıyız. Bundan sonra eğer bir destekten bir kırılma söz konusuysa, mesela hemen şurada bir destek çiziyoruz. Desteğimiz var bakın. Şurada bir desteğimiz var diyelim ki. Hatta bir sonraki desteğimiz de şurada daha dikleşmeye başladı çizgi. Şöyle bir desteğimiz var burada. Görülebiliyor destekler değil mi? Bunları kırmızı yapayım. Yapamadım kırmızı. Hı. İşte bize R S I uyarısını yaptı. Uyumsuzlukla bu desteği kırarsa sat dedi bize. Neticede işte bundan sonra bir düşüş süreci geldi. Devam edelim. Bakın bir başka örnek. Da günlük grafiğe gidelim. Biraz daha sık örnek gelsin diye karşımıza günlük grafiğe gidelim. Mantığını anlattığım için bir parça eğitim uzadı ama, e, daha çok yarar göreceksiniz. Şuraya kadar uyumlu uyumlu gidiyoruz. Mesela şurada yine bir tepe var. Tepe var, problem yok. Görüyorsunuz değil mi? Bir tepe, fiyatta da bir tepe var. Problem yok. Burada R S I düşüyor. Fakat bir tepe yapıyor burada fiyat. İşte burada yine bizi uyarıyor. Günlük grafik ne, hangi gün bu? İşte elli altı bine çıktığında Bitcoin'le ilgilenenler. Aynı şeyi bütün her şey için aynı. Aynı şeyi BIST'e de bakabiliriz ama önümde bu açık. Bununla gidiyorum. BIST'te de benzer şeyler söz konusu. İşte bizi uyarıyor. Burada yükselen tepeleri fiyatta R S I desteklemiyor. Burada bir sıkıntı olabilir. Dikkat et diyor ve nitekim yine destek, direnç neyse artık kırdıktan sonra pozisyonumuzu gözden geçirebiliyoruz. Hatta şu yükselişi de bak devam ediyor. Yine destekleme, devam ediyor. Yine destekleme. Israrla destekleme. Artık eller tetikte. Belki biraz biraz satmaya başlamış da olabiliriz burada. Ve neticede düşüş başlıyor. Tekrar yükseliyor, bir tuzak kuruyor vesaire. Devam edelim tekrar. Uyumsuzlukları takip ediyoruz. Evet arkadaşlar, uyumsuzlukları takip ediyoruz. R S I'den beklenen ne? Fiyatla beraber hareket etmesi. Zaten formülü hatırlayın. Formül aynen fiyat yükseliyorsa, yükseliş varsa R S I de yükseliyor. Düşüş varsa R S I düşüyor. Formülü hatırlayın.
O zaman bizi bu normal koşullar bizi ilgilendirir mi? Hayır. Aşırı satılmış, aşırı alınmış onlar bizi ilgilendiriyor mu? Çok ilgilendirmiyor. Az önce gösterdim zaten e, haftalık grafikte, değil mi? Çok ilgilendirmiyor. İlgilendiriyor ama çok ilgilendirmiyor. Bizi ne ilgilendiriyor? Bu paralelliğin bozulduğu anlar bizi ilgilendiriyor. Yani fiyat yükselirken R S I bununla paralel yükseliyor mu R S I'nin tepeleri? Veya tersi, fiyat düşerken R S I de bu düşüşü destekliyor mu? Bunun dışında bir durum varsa bir değişiklik olabileceğinden şüphelenmeliyiz. R S I'nin bize katkısı bu anlamda çok fazla oluyor. Şimdi tekrar şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle biraz da büyütelim bakalım bize ne ipuçları var. Örneğin şurada bir şey var. Hani çok kaba olarak burada bir yatay bir şey var. Hani çok kuvvetli olmayan bir çıkış var. Çizemedim. Şurada bakın şu noktada. Burada ise R S I'de ise güçlü, yani daha güçlü bir hareket var yukarı doğru. Şurada çok pardon. Şurada yukarı doğru çok daha güçlü bir hareket var. Bu da bize bir dönüşü gösterebilir. Benzer şekilde şöyle yaklaşalım bakın. Şöyle yaklaşalım. Şurada fiyat diplere giderken bakın şurada fiyat diplere giderken şöyle yapalım. R S I'ni da kaldırayım. R S I bakınız ne yapıyor? R S I'de ise aynı dip oluşmuyor. Yukarı doğru gidiyor dipleri. Değil mi? Bize bu çıkışı, asıl şu son Bitcoin'deki çıkışı gösteriyor. İşte on beş bine fiyat iniyor. Fakat diyor ki R S I öyle değil diyor. Ben düşmüyorum, ben güçleniyorum diyor. Relatif göreceli güç endeksi. Ben güçleniyorum diyor. Fiyattan önce tepki veriyor. İşte bizim, bizim için burada R S I çok değerli. Haftalık grafikte bakın bunu çok daha net göreceksiniz. Haftalık grafiğe bakınız. Açtım şimdi sizinle konuşurken. Bakınız haftalık grafikte işte o nedenle ben böyle Twitter'da takip edenler biliyor. Bitcoin ile ilgili ısrarla dibin burası olduğunu ve buradan bir yükseliş sürecinin Bitcoin'in başladığını on beş binlerden söylüyordum. İşte tekrar taban olur düşer orada polemiklere girmeden. Bakın göreceli güç endeksi bize burada az önce tepeleri gösteriyordu. Burada bakın dibi gösteriyor. Fiyat düşüyor ama ben bu düşüşü teyit etmiyorum diyor fiyat. Göreceli güç endeksi güçlendiğini söylüyor burada arkadaşlar. Tıpkı haftalık grafiği madem açtık, şurada fiyat yükselirken şu noktada bakın fiyat yükselirken şöyle yapayım, biraz daha açalım burayı. Bakın şurada fiyat nasıl yükseliyor. Ancak burada göreceli güç endeksi demin günlükte gösterdim. Burada göreceli güç endeksi zayıflıyor. Veya şu iki tepeye bakınız. Aşağı, burada da hafif bir yükseliş varken burada bakınız o yükseliş teyit etmiyor. Yani düşüşü bize bakın şöyle görünce daha iyi göreceksiniz şöyle. Bu Bitcoin'deki şu düşüşü çok net bir şekilde gösteriyor. Haber veriyor önceden. Eğitimin başında söylediğim gibi. Son ana bir bakalım. Günümüze tekrar günlüğe dönelim.
Bitcoin'deki günlüğe gelelim. Bakın burada da bir yükseliş var. Şurada son günler, bugünlerden bahsediyorum. Tabii kısa vadeli. Bakın bu böyle oldu an artık sekiz binler on binler gelecek değil. Şu son yükseliş R S I son yükselişi teyit etmiyor. Sen yükseliyorsun ama diyor, ben de öyle bir yükselme yok diyor. Ben de öyle bir yükselme yok diyor. Yani bu diyor ki bu yükseliş geri gelme ihtimali yüksek ama geri gelecek, buradan shortlayayım değil arkadaşlar. Bizi sadece uyarıyor. Fiyat güçlenirken göreceli güç endeksi ben güçlenmedim diye haber veriyor. Arkadaşlar bu tür uyumsuzluklara son cümle olarak söylüyorum. Bu tür uyumsuzluklara özellikle nerede dikkat ediyoruz? Hareketli ortalamadan uzaklaştığında, yani ne demek hareketli ortalamadan uzaklaşmak? Aslında bir aşırı alımı bize gösteriyor değil mi? Çok alındı burası diye. Hareketli ortalamadan uzaklaşıldı. Aşağı doğru veya yukarı doğru. Aşağı doğru ise çok satıldığını gösteriyor. R S I'ye eğer illaki bakmak isterseniz, hani R S I böyle yetmişlerin üzerine çıktığında şu uyumsuzluklar biraz daha anlamlı olabilir. Ya da otuzların altına indiğinde şuradaki uyumsuzluklar, negatif uyumsuzluklar, haftalığa dönelim, bizim için daha anlamlı olabilir. Bakın burada yirmi ikilerde falan vermiş bu haftalık uyumsuzluğu. R S I yirmiler otuzun altında yine. Şuradaki uyumsuzluğu, şuradaki uyumsuzluğu haftalık dev düşüşün, şu altmış beş binlerden gelen on beş bine gelen düşüşü de bize nerede vermiş? İşte bakın doksan dörte kadar çıkmış. Artık bu buralarda bir uyumsuzluklar bizi daha fazla tedirgin etmesi lazım. Yine yirmilerin altında gelen uyumsuzluklar şurada. yirmiye gelmiş R S I yirmi dörde gelmiş. Fiyat düşüyor, R S I çıkıyor artık. Bunlar bizi bir dürtmesi lazım. Değerli arkadaşlar, daha fazla uzatmayayım. Toparlıyorum. R S I'yi ben yetmişin üzerinde aşırı alım, otuzun altında aşırı satış diye bir satış sinyali olarak değerlendirmiyorum. Sadece bir teyit amacıyla ve uyumsuzlukları gözlemlemek için izliyorum. Hiçbir formasyon gibi uyumsuzluklar da kesin değildir. Sadece bizi uyarır değerli arkadaşlar. Umarım yararlı bir eğitim olmuştur. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum.